Serinin bir önceki videosuna gelen beğeni oranı ve etkileşimi yüksek olduğundan dolayı bu haftaki videomuzda Osman Gazi serisinden devam ediyor. Abone olan ve videoyu beğenen herkese teşekkür ediyoruz. Unutmayın, videoları beğenerek serinin bir sonraki videosunun daha hızlı gelmesini sağlayabilirsiniz. Kulacahisar'ın Osman Gazi tarafından yıkılması ile İnegöl Tekfur'u savunmasız durumda kalınca Karacahisar Tekfur'una haber yollayarak neye durursun, seni ve neslini esir ederler. Hem bu vilayeti bizim elimizden alırlar, harap ederler. Kendileri bir garip Sufi Türkmen değillerdir ki biz de ona göre muamele edeydik. Şimdi bunları bu vilayetten çıkarmazsak son pişmanlık fayda vermez, dedi. Bunun üzerine İnegöl Tekfuru ve Karacahisar Tekfuru Osman Gazi'ye karşı anlaşmış ve birleşmişti. İkisi de ordusunu Söğüt ve Domaniç'te bulunan Osman Gazi ve mücahitler üzerine sevk etmişti. Bu iki ordu Osmanlıları tarih sahnesinden tamamen silmek için yürüyordu. İnegöl ve Karacahisar Tekfur ordularının üzerlerine geldiğini öğrenen Osman Gazi bu orduları karşılamak için derhal Domaniç'e hareket etti. İkizce'ye ulaşıp Domaniç belini aştıkları bir alanda Doğu Roma ordusuna karşı pusu kurup beklemeye başlamışlardı. Uzun süren bir bekleyişin ardından toz bulutu ile birlikte Rum ordusunun geldiği görüldü. Mücahitler Osman Bey'in emrini beklemekteydi. Rum ordusu planlanan bölgeye gelince Osman Bey hücum emri verdi. Mücahitler hep birlikte Rum ordusu üzerine saldırarak Rumları kıskaca aldılar. Rumlar hazırlıksız yakalanmalarına rağmen sayıca üstün olmalarının avantajını kullanarak mücahitlere zor anlar yaşattılar.
Ancak tekbirler eşliğinde harp eden Kayılar Rum ordusunu birer birer kırıyordu. Bu şiddetli çatışmalar sürerken Osman Bey'in ağabeyi Sarıbatu aldığı darbe sonucunda ağır yaralanarak şehit oldu. Sarıbatu'nun şehit olmasıyla Kayı saflarında bir anda hüzün ve gazap rüzgarları esmeye başladı. Kayılar tam bir gayretle Rumlar üzerine fırtına gibi çöktüler. Bu esnada Rum ordusu komutanı Kalonos öldürülmüştü. Başsız kalan Rum ordusu dağılmaya ve kaçışmaya başlayınca Kayılar peşlerine takıldı. O gün pek çok Rum askeri öldürülmüş ve esir alınmıştı. Bu Osman Bey için büyük bir zaferdi. Ancak bu hüzünlü bir zafer olmuştu. Zira Osman Bey'in çok sevdiği ağabeyi Sarıbatu'nun şehit düşmesi herkesi hüzne boğmuştu. Bu zafer Osman Gazi'ye büyük bir şöhret kazandırmıştı. İnegöl ve Karacahisar Tekfur ordularının Söğüt'e saldırdığını ve Osman Bey'in onları mağlup ettiğini haber alan Anadolu Selçuklu Sultanı, "Karacahisar Tekfuru bize isyan etmiş. O kafirler böyle işler yaparlar. Bizde İslam gayreti yok mudur? Tez asker toplansın" diye emir vererek ordusuyla Konya'dan Karacahisar üzerine yürüdü. O sırada Osman Gazi ve mücahitleri de kaçan Rum ordusunu takip ederek Karacahisar'a ilerlemişti.
A101'de çeşit çeşit gıda ürünü.
Sultanın ordusu ile birleşen Osman Gazi durumu sultana bildirdi. Sultan Karacahisar'ı ele geçirmek için mancınıklar ve harp aletleri getirtmişti. Birlikte Karacahisar'ı kuşatmaya başladılar.
Kuşatmanın 3. günü Konya'dan gelen bir takım feryatçılar sultanın huzuruna girerek "Bayıncas Tatarı Konya Ereğli'ye saldırdı, şehri harap edip ateşe verdiler" diye haber verdi. Bunun üzerine Sultan Osman Gazi'yi çağırdı. Hisar kuşatması için getirdiği bütün silahları Osman Gazi'ye teslim etti. "Oğul Osman Gazi, sende saadet nişanları çoktur. Sana ve senin nesline dünyada karşı koyacak kimse yoktur. Benim duam Allah'ın yardımı, evliyanın himmeti ve Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın mucizeleri seninledir" dedi. Ardından kuşatmayı Osman Gazi'ye devrederek ordusuyla Konya'ya döndü. Hemen Ereğli'ye yöneldi. Tatarlar Sultan Gıyasettin Mesud'un geldiğini öğrenince ona karşı hemen harp hazırlığına giriştiler. İki ordu Biga höyüğünde karşı karşıya geldi. 2 gün 2 gece süren şiddetli bir muharebe yaşandı. Sonunda Sultan Tatarlara karşı galip geldi. Ereğli halkına yaptıklarından ötürü Tatarlara hiçbir şekilde merhamet gösterilmedi. Bu sırada Osman Gazi Karacahisar'ı fethetmiş, Karacahisar tekfurunu yakalayıp idam etmiş ve gazilerine pek çok ganimetler dağıtmıştı. Osman Gazi şehirden elde edilen ganimetlerin bir kısmını yeğeni Aktimur ile birlikte Selçuklu Sultanı'na göndermiş ve fethi müjdelemişti. Bu habere çok sevinen Sultan Aktimur'a ikramlarda bulunarak Osman Gazi'ye hisar fethetmek için gerekli olan harp aletleri gönderdi. Karacahisar Kilisesi camiye çevrilmiş, böylelikle Kuzeybatı Anadolu toprakları günde 5 vakit namaza çağıran ezan seslerini dinlemeye başlamıştı. Zamanla şehirdeki Hristiyanlar Osman Gazi idaresindeki adalet ve hoşgörüden etkilenerek Müslüman olmaya başlamış ve Karacahisar bir İslam şehri olmuştu.